Doctorem International'in bir ürünü olan Body Plus'un içeriğine bir bakalım, neler var? Ginseng, D vitamini, C vitamini, Garcinia, guarana, Ginkgo Biloba, L arginin, B on iki, B dokuz, B altı, B üç, Chain amino asit. Bazı maddelere bir göz atalım. L arginin ne işe yarar? Arginin amino asidi birçok fizyolojik sürecin yürütülmesi için gereklidir. Bu fizyolojik süreçler arasında hormon salgılanması, büyüme hormonu üretiminin artması, toksik atık ürünlerinin vücuttan uzaklaştırılması ve bağışıklık sistemi savunmaları yer almaktadır. Ayrıca arginin tüketiminin göğüs ağrısı, angina, yüksek tansiyon ve cinsel işlev bozukluğu gibi rahatsızlıkların semptomlarının iyileştirilmesinde de etkisi olduğu düşünülmektedir. Arginin, vücuttaki tuz seviyelerini de düzenlemeye yardımcı olur. Bu özelliği sayesinde deri altında su tutmaya yardımcı olup kasların daha pürüzsüz ve dolgun görünmesini sağladığından dolayı vücut geliştirmeciler tarafından da sıklıkla kullanılmaktadır. Argininin damar genişletme yeteneğinin yanı sıra, protein sentezine katılma kabiliyeti sayesinde kas büyümesi için de önemli olduğuna inanılmaktadır. Ginkgo biloba'nın başlıca faydaları: Alzheimer belirtilerini azaltır. Baş dönmesi, kulak çınlaması ve bunaltı belirtilerine iyi gelir. Belleği korur. Cinsel gücü artırır. Kaygı semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Kan akışını düzenler, kan pıhtılarının oluşumunu engeller. Enflamasyonu azaltmaya yardımcı olabilir. Antioksidan özelliği sayesinde göz tansiyonu olarak bilinen glokomun ilerlemesini engeller. Enerji verir. Bağışıklık fonksiyonunu destekler. Uyku kalitesini artırır. D vitamini eksikliğinin depresyon eğilimine yol açabileceğini gösteren güçlü kanıtlar var. Bilimsel çalışmalar, depresyon sorunu olanların yüzde yetmişinde D vitamini rezervlerinin düşük olduğunu ortaya koyuyor. Kas ağrıları. Eğer sık sık tekrarlayan kas ağrılarından yakınıyorsanız, bu durumun D vitamini eksikliği ile ilgisi olabilir. Bağışıklık sisteminin zayıflaması. Sık tekrarlayan bakteriyel veya viral enfeksiyonlardan yakınıyorsanız, bu problemin D vitamini noksanlığı ile ilgili olabileceği aklınızda olsun ve D vitamini rezervinizi ölçtürün. Farklı merkezlerde yapılan çalışmalar gösteriyor ki, özellikle kış aylarında tekrarlayıp duran sinüzit, bronşit, orta kulak iltihabı, faranjit sorunlarından yakınanların pek çoğu ve soğuk algınlığı, nezle atakları yaşayanların önemli bir kısmı D vitamini eksikliği olan kişiler. Saç dökülmesi. Ne kadar şaşırtıcı olsa da, saç dökülmesinin yaygın sebeplerinden biri de D vitamini eksikliği. Kemik ağrıları. D vitamini yetersizliği ile osteoporoz, kemik erimesi arasında ciddi bir bağlantının olduğu biliniyor. Ayrıca kalsiyumun bağırsaklardan emiliminde, kemikler tarafından kullanımında ve böbreklerce korunmasında D vitaminin önemli rol oynadığı aşikar. Bu vitaminin eksikliğinin çocuklarda kemik gelişimini olumsuz yönde etkilediği, menopozlu kadınlarda kemik kaybını hızlandırdığı ise kesinleşmiş bir bulgu.
Özellikle sırt bölgenizde bilinen en yüksek kafein oranına sahip olan guarana, çok yakın bir tarihe kadar ilaçların içinde bulunan bir etken maddeler arasında en popüler olanlarından biriydi. Ancak günümüz bilim dünyasının yeni keşifleriyle guarana kullanım alanı da genişleyerek onu günlük besin desteklerinden biri haline getirdi. Bu sayede guarana, kozmetik ve ilaç sektörü haricinde, metabolizma hızlandıran ve detoks etkisi yaratan faydalarıyla kişilerin diyetlerinde de yer alan ürünlerden biri haline aldı. Brezilya'da yetişen guarana, aslında birçok alkolsüz enerji içeceği, kahve ve zayıflamaya yardımcı ürünlerin neredeyse temel içeriklerinden biri. Uzun yıllar boyunca ilaç sektöründe pek çok alanda kullanılan guarana ile enerjiniz yükseliyor, metabolizmanız canlanıyor, karaciğer detoksuna destek verebiliyorsunuz. Özellikle içerdiği yüksek orandaki kafeinle zihinsel performansınızı olumlu etkilediği de guarana hakkında bilinen gerçeklerden. Garcinia. Garcinia Cambogia, Güneydoğu Asya'ya özgü, küçük kabak şeklinde meyveleri olan bir bitkidir. Hint hurması olarak da bilinmesine rağmen, Asya'da yemeklerin içine ekşi olarak tat katmak amaçlı uygulanmaktadır. A B D'de çalışmalarını sürdüren ünlü Türk doktoru, Mehmet Öz'ün programında yaptığı açıklamaya göre, en etkili yağ yakıcılardan biridir. Diyet ve egzersiz yapmadan kişilerin kilo vermesini sağlamaktadır. Günümüze kadar Garcinia Cambogia'nın zayıflama etkisiyle ilgili laboratuvar hayvanları üzerinde deney yapılmıştır. Araştırmalar da devam etmektedir. Hayvanlar üzerinde yapılmış olan araştırmalara istinaden, bu bitkinin yağ oluşumuna neden olan citrate enzimini baskılayarak, vücudumuzun ekstra karbonhidrat ve yağ üretimi engelleyerek önlemektedir. Yapılan başka bir araştırmada ise, Garcinia Cambogia'nın serotonin seviyesini yükselterek, iştahın azalmasını sağladığı görülmüştür. Bazı kişilerin katılması sonucunda bir takım araştırmalar yapıldığı ancak sonuçlar farklılık gösterdiği için henüz net bir sonuca ulaşılamamıştır. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Purdue Üniversitesi'nin araştırmalarına göre, diyet yaparken Garcinia Cambogia kullanımı, kullanmayan kişilere oranla daha fazla olduğu sonucunu ortaya çıkarmıştır. Ginseng'in faydaları. Merkezi sinir sistemini etkileyerek beyin aktivesini arttırır. Hafıza zayıflığını, dalgınlığı, düşünce ve konsantrasyon güçlüklerini önler. Bitkinlik, yorgunluk, uykusuzluk ve huzursuzluk hallerini düzenler. Vücudu canlandırıp zindelik verir. Zihni ve akli fonksiyonları geliştirir, sinir bozuklukları ve depresyonlara karşı korur. Organizmanın doğal savunma mekanizmasını ve dayanıklılığını arttırır. Genel fiziksel ve zihinsel iktidar ve kabiliyetleri arttırır, istemlerimiz dışında çalışan sinir sisteminin salgılarını düzenleyip dengeli bir şekilde işlenmesini sağlar.
Alkol ve diğer uyuşturuculara karşı merkezi sinir sistemini korur. Özellikle yaşlı kişilerde sık rastlanan ruhsal ve psikolojik çöküntüleri giderir. Modern şehir hayatının her yaştaki insana verdiği stres ve sinir gerilimlerinde dayanıklılığı arttırır. Yaşlanmayla ortaya çıkan halsizlik, kuvvetsizlik ve güçsüzlüğü önler. Gençlik ve zindeliği koruyarak sağlıklı, uzun bir hayat sürmeyi sağlar. Yaşlanmayla birlikte gelen beyin hücrelerinin yitimini en aza indirir ve buna bağlı olarak hatırlama ve öğrenme yeteneğini arttırır. Sinirsel bulantı ve öğürmeleri önler, yüzde yüz organik.